Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yeni bir uygulama ile karşınızdayım. Yine şeklimizi şöyle bir inceleyelim. Bir tane çemberimiz var. Şurada bir çember daha var. Görüyorsunuz. Ardından en merkezde de iki tane çemberimiz var. Daha sonra şu doğru parçalarıyla birleştirilmiş. Çemberleri çizerek işe başlayalım. Çemberlerin yarıçaplarına bakalım. on beş, yirmi iki buçuk, kırk ve yetmiş beş. Hemen C Enter ile en içten başlayarak çemberleri çiziyorum. on beş, yirmi iki nokta beş, ardından kırk, son olarak yetmiş beşlik bir çember. Evet, kalabalık yapmasın diye bunları siliyorum. Ardından şurada iki tane doğru parçası var. Ve bu çemberi kestiği noktadan itibaren muhtemelen şuradaki merkeze birleştirilen doğrular olacak. Hemen şu iki nesne arasındaki açıya bakalım. otuz iki derece, yani on altı sağa on altı sola gidebilirim. L Enter ile kuadranttan tuttum aşağı doğru şu çemberi geçebilir. Bir miktar geçsin. Ardından rotate komutu ile on altı derece döndürüyorum. Aynısından karşıya da yapacağım. Mirror ile aynalıyorum. Daha sonra trim ile şu fazlalıkları buduyorum. Daha sonra bakın bu çembere temas ettiği yerden itibaren merkeze doğru ilerleyen doğru parçamız var. Line ile tıkladım burayı. Merkezle birleştirdim. Aynı şekilde burayı da birleştiriyorum. Ama şuradan itibaren trimle budamam lazım. T R Enter Enter. Şu aradaki de yok. Şunları da normal delete ile siliyorum. Evet, parçayı oluşturdum. Bu parçadan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet. Hemen şu parçayı seçiyorum. Array komutu ile polar'ı seçtim. Tıkladım merkezi. Item seçeneğini seçip yedi yazıp Enter'a basıyorum. Bir kez daha Enter'a basıp komuttan çıktım. Daha sonra array ile çoğalttığım bu nesneyi seçip Explode ile patlatıyorum ki şu aradaki trim işlemlerini yapabileyim. T R yazıp Enter'a basıyorum iki defa. Şu aradakileri de silip Evet, şöyle bir daha kontrol ediyorum şeklimi. Herhangi bir eksik ya da fazlalık var mı diye. Şu an için bir eksiklik görünmüyor. Yine bir kontrol yapalım. Nesneyi seçip rengini değiştirelim. Mesela sarı yaptım. Merkezden tutup merkeze taşıyayım. Gördüğünüz gibi birebir üstüne oturdu. Demek ki yaptığımız şekilde herhangi bir yanlışlık yok. Evet arkadaşlar, bu uygulamamızı da bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.